Merhaba arkadaşlar, İyi Pizza, Güzel Pizza bugün seksen yedinci gününde. Hadi dükkanımızı açalım. Tabii öncelikle haberler. Haberlerimize geçebiliriz. Dükkanımızı açalım, müşterilerimiz bizi beklemesin. Tabii önce bildirimlerimizi kontrol ediyoruz. Elmas kazandıysak elmaslarımızı alıyoruz. Çiçeğimizi suluyoruz ve ilk müşterimiz bana bir kepekli pastırmalı fesleğenli pizza, tamamdır. Hamurumuzu açtık, kepekli sosumuzu sürdük. Peynir ekledik. Evet, kepekli pastırmalı ve fesleğenli pastırmamızı ekleyelim. Şimdi sıra fesleğende. Hadi fırına. Saatimiz bir buçuk. İlk müşterimiz geldi. Tekrar fişimizi kontrol ettik. Ve fırınımız tek canıyla hala devam ediyor arkadaşlar. Çok ağır pişiriyorsun fırın. Bir dahaki bölüm hemen seni tamir ettirmeliyim. Hadi dilimleyelim. sekiz dilime böldük ve paketledik. Siparişimiz hazır. Buyurun beyefendi. Ağım şahım bir şey değil. İdare eder. Thank you. Başarılardan bir tane açılmış. Evet. yüz elmasımız oldu böylelikle. Hoş geldin. İki pizza, ikisi de sosisli. Tamamdır. Hadi yapalım. İki tane pizza, ikisi de sosisli. Normal hamurumuzdan iki tane açalım. Sosumuzu sürelim. Evet. Ve ikisine de peynir ekleyelim. Evet, hadi devam edelim. Siz bu arada kanalımıza abone olup videolarımıza like atabilirsiniz arkadaşlar. Eğer aboneyseniz like atıp ve yorum yazabilirsiniz. İyi pizza, güzel pizza. Saatimiz üç on beş. İlk pizzamızı fırına attık ama fırınımız o kadar yavaş ki. Evet, biraz beklememiz gerekiyor maalesef. Fişimizi sürekli kontrol edelim. Yanlış bir şey yapmayalım. İlk pizzamız pişti. Hadi dilimleyelim. Diğer pizzamız pişene kadar biraz bekledik. sekiz dilime böldük ve diğer pizzamız da hazır. Evet. Şimdi dilimleyelim. sekiz dilime böldük ve paketledik. Buyurun hanımefendi, iyi. Teşekkür ederim. Yine bekleriz. Saatimiz dört buçuk. Hoş geldin. İki peynirsiz, zeytinli ve sucuklu. Tamamdır. Yine iki.
Birine sos sürdük. Şimdi sıra diğerinde arkadaşlar. <clears throat> Peynir istememişti. Direkt sucuklarımızı ekledik. Evet, zeytin de ekleyelim. İlk pizzamıza zeytinlerimizi ekledik. İkinci pizzamıza da zeytinlerini ekleyelim. Hemen fırına atalım. Zaten fırınımız biliyorsunuz ki çok geç pişiriyor. Çünkü tamirat gerekli. Diğer pizzamızı alalım. Sırada beklesin ve saatimiz altı oldu arkadaşlar. İlk pizzamız hazır. Hemen dilimleyelim. sekiz dilime bölelim. Fırınımız ağır çalışırken ikinci pizzamız da gelmek üzere ve evet, o da pişti. Hadi onu da dilimleyelim. sekiz dilime böldük, kontrol ettik ve tamamdır. Pizzamız hazır. Afiyet olsun. Teşekkürler. Yine bekleriz. Saatimiz yedi. Hoş geldin. Ratatouille filminde vardı ya, ondan istiyorum ama pizzanın üstünde. Ne demek? Bir vejetaryen yemeği, hamuru hazırla, sosu yay, üstüne de peynir, patlıcan, soğan ve fesleğen. Hadi yapalım. Ara sıra fişimizi kontrol edebileceğimiz için bazen böyle hızlı okuyup geçiyorum. Çünkü başını sadece anladığımızda devamını fişten kontrol edip malzemelerimizi dizebiliriz. Sos ve peynir ekledikten sonra bakalım. Patlıcan, soğan ve fesleğen demiş. Onları da ekleyelim. Sırasıyla hepsini yerleştirdikten sonra ağır çalışan fırınımıza atabiliriz. Ve saatimiz sekiz.